Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizinle birlikte Kasım ayı temalı bir bullet journal oluşturacağız ve bu ayki temamız şemsiye olacak. Çünkü Kasım ayı biliyorsunuz ki sonbaharın son ayı ve yağmura böyle güzel bir şekilde veda etmek istiyorum. İhtiyacınız olan şey sadece bir çizim kalemi ve bu herhangi bir kalem olabilir ve boyamanız için belli başlı kalemler. Tabii ki benim gibi böyle çizim kalemleriniz olursa Sigma ya da Artline gibi 0301 numaralı kalemlerden bahsediyorum. Çizmesi daha rahat olacaktır ama hiç fark etmez. İsterseniz direkt başlayalım. İlk olarak Kasım ayının kapağını oluşturacağım. Ama kapağa geçmeden önce sol tarafa motivasyon sözü olarak Şebnem Ferah'ın çok sevdiğim bir şarkısından bir söz yazacağım. Bulutlar ağlasın, sen gül, güneş doğsun yeniden. Yanına da konseptle uyumlu olsun diye birkaç bulut ekliyorum ve yine konseptle uyumlu olsun diye biraz yağmur damlası ekliyorum. Şimdi Kasım ayının kapağına geçelim. Ben çok basit bir kapak yaptım. Hatta 8 saat seçemedim hangi yazı tarzına yazsam diye. Sonra kalın yazıda karar kıldım. Bir şemsiyenin üzerine Kasım yazıp etrafına bulutlar çizdim. Yani gayet basit bir şey oldu. Kapak yapması çok basit ama yukarıdan bakıldığında çok güzel gözüken bir kapak oldu. Ben aşırı aşırı sevdim. Şimdi hemen diğer sayfaya geçelim. Bu sayfa için çok heyecanlıyım. Aslında bu iki sayfa için çok heyecanlıyım. Çünkü konseptlere ortak olacak. Sol tarafa aylık şemayı çizecekken sağ tarafa da aylık hedeflerimizi çizeceğiz. Ama benzer temaları kullanacağız. Hadi gelin başlayalım. Sol tarafa çok basit bir şemsiye çizip Kasım yazısını yazıp aylık şemaya başlıyorum. Saatlerce cetvel kullanmayı ve düz çizgi takıntımı hiç hiç ama hiç sevmiyorum. Sol üst tarafa şemsiye çizip yanına Kasım yazdıktan sonra günleri yazmak için kutucuk oluşturup günleri yazıp onları da renklendiriyorum. Sol tarafa aylık planı çizdikten sonra sağ tarafa da amaçlar sayfası oluşturuyorum ve bunun için bir bankla bir fener çiziyorum. Size hep söylüyorum, ben önce kurşun kalemle çiziyorum, daha sonra çizim kalemiyle üstünden geçiyorum. Böyle daha garanti oluyor. Fenere bir lamba çizdikten sonra şimdi renklendirmeye geçiyorum. İlk önce fenerden siyah bir kalemle geçiyorum ki daha net dursun. Sonra maddeleri yazmak için küçük sarı şeyler ekliyorum. Ve sonra fark ediyorum ki bu yazıyı yazamamışım. Yani goals yazmayı becerememişim. O yüzden bu ayki ilk hedefim goals yazmayı öğrenmek oluyor.
Ve bu şekilde bu iki sayfamız da bitmiş oluyor. O zaman yeni sayfaya geçelim. Şimdi bu iki sayfanın sol tarafına günlük ruh halimizi not aldığımız bir mood tracker, sağ tarafına da günümüzü planladığımız bir benim günüm şeması çizeceğiz. Mood tracker için yine konseptimiz olan şemsiyeyi kullanacağım ve günleri yazmak için de üzerine gelen yağmur damlalarını kullanacağım. Şemsiyeyi renklendiriyorum ve daha sonra sayfanın başlığını atıyorum. Şimdi bu sayfaya şöyle bir şey yapacağız. Mükemmel günümüzün saat planının nasıl olması gerektiğini aslında 30 günümüzü planlıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben saat 12'de kahvaltı ederim, akşam şunu yaparım, bunu yaparım. Yani mükemmel bir günümde olması gereken saat dağılımlarını çiziyoruz aslında. Bu benim çok hoşuma giden bir sayfa oldu. Çünkü böyle doodle eklemek ya da kendi gününüzü planlamak çok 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 eğlenceli bir şey. Ve bu iki sayfamız da bitti. Sol tarafa günlük ruh halimizi not edebileceğimiz bir mood tracker sayfası çizdik ve bunun için konseptimiz olan şemsiye ile yağmur damlalarını kullandık. Günleri yağmur damlalarının üzerine yazıp yağmur damlalarına biraz çizgilerle gölge verdikten sonra sol tarafa da hangi rengin hangi ruh halini temsil ettiğimizi belirten bir skala oluşturduk. Sağ tarafa ise benim bu ayda en ama en sevdiğim sayfanın planını yaptık. O da mükemmel bir günün nasıl olması gerektiği planı. Yani benim gibi gününü böyle saat saat planlayanlar için çok ama çok faydalı bir sayfa oldu bence. Çünkü bu kadar planlı olmak insanı daha bir motive ediyor. Yani mesela sabah 9'da kalk, 10'da derse gir, akşam şunu yap, bunu yap tarzında. Ya bilmiyorum, benim çok ama çok hoşuma giden bir sayfa oldu açıkçası. Tabii ki kanalımın takipçileri bilir. Akşamın çok büyük bir kısmını en yakın arkadaşımla telefonda konuşmaya ayırdım. Ya bence buradan bakınca doodle'larla, yazı stiliyle ya da planın kendi hoşluğuyla bence çok güzel duran bir sayfa oldu. O zaman hemen diğer sayfalara geçelim. Şimdi buraya haftalık serpilme yapacağız. Yani haftamızı pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye ayıracağız. Ve bunları kutucuklara böleceğiz ve her kutucuğun tepesine konseptimiz olan şemsiyeyi koyacağız ve her şemsiyeyi farklı renge boyayacağız. Bu şekilde daha böyle canlı ve daha ilgimizi çeken bir sayfa olacak. Altta kalan boşluklara da önce haftalık yapmam gerekenleri yani to do liste ekleyeceğim. Daha sonrasında benim en sevdiğim kısım olan haftalık yemeklerimi ekleyeceğim. Yani meals bölümünü ekleyeceğim. Ve bu sayfamız da bitti. Bence hem çok kolay hem de çok basit hem de çok güzel duran bir sayfa oldu. Hadi gelin neler yapmışız şöyle bir bakalım.
Önce her ay yaptığımız gibi o aya bir tema seçtik ve bu ayki temamız da şemsiye oldu. Sol tarafa bir motivasyon sözü yazdık ki bu Şebnem Ferah'ın çok sevdiğim bir şarkısından bir sözdü. Daha sonra Kasım ayının kapağını oluşturduk. Diğer sayfada ise Kasım ayına şöyle genel olarak bakacağımız bir aylık plan oluşturduk ve sağ tarafa da amaçlar sayfası oluşturduk ve amaçlarımıza göğüs yazmayı öğreni eklemeyi unutmadık. Ve bir sonraki sayfada günlük ruh halimizi not edebileceğimiz bir mood tracker, sağ tarafa da mükemmel bir günümüzün nasıl olması gerektiğini bize gösteren bir günlük planlayıcı oluşturduk. Ve son sayfaya da haftalık planlayıcımızı oluşturduk. Yani günleri pazartesi, salı, çarşamba diye böldüğümüz ve haftalık to-do listlerimizi yazdığımız bir sayfa oldu. Ve bu şekilde Kasım ayını da bitirmiş olduk. Ben burada dayanamayıp günlerin üstünü renkli kalemle çiziyorum. Çünkü sanki daha çok bağlayacakmış gibi geliyor bana temayı. Ve bu şekilde Kasım ayı da bitmiş oluyor. Yine yaparken çok eğlendiğim bir tema oldu. Ya bilmiyorum, bana bullet journal yapmak terapi gibi geliyor yani. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Gerçekten izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Bulutlar ağlasın, sen gül, güneş doğsun yeniden. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım siz de yaparsınız. Eğer yaparsanız sonuçlarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın Instagram üzerinden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.